Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 53.000 taraftarın üzerine çıktım. Cidden arkadaşlar çok zor oldu ama başardım. Şimdi bu videodaki hedefim ise arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere 53.072 tane taraftarım var. Bu videoda ise arkadaşlar 53.500 tane taraftar yapmaya çalışacağım. Hız kesmeden maçımıza girelim arkadaşlar. Şu anda maça girdim arkadaşlar. Kaç level adam geldi? 42 level mı ne geldi? Ama sorun yok. Biz yine yeneceğiz arkadaşlar. Çünkü benim karakterim o karaktere göre daha iyi. Okey, 1-0. Şöyle bir 2-0 yapalım. Güzel, 2-0. 3-0 yapalım. Güzel. Bu arada arkadaşlar bu maçı yenersem az kalıyor. 53.500 taraftar yapmama. Çok az kalıyor hatta. Güzel. Çok iyi oynuyoruz şu anda arkadaşlar. Ama durum 3-1. Aziz Allah. Şöyle bir vuruş. Şöyle bir vuruş. Şöyle bir vuruş ve gol. Değil mi? Nasıl olmaz o gol ya? O nasıl gol olmaz ya? Oğlum nasıl, ne oluyor lan? Görünmez topla oynuyorum ha. 2 saattir. Güzel. Tamam, şöyle bir. Abi net. Yenileceğiz. Net yenileceğiz. Net yeneceğiz. Olmaz. Olmaz ya. Şöyle bir yere oynayalım. Pardon, üstte oynayalım diyecektim. Birden yanlışlıkla yere oynayalım dedim. Bu arada şu anda bayağı iyi oynuyoruz ha. Arkadaşlar. 5-3, 5-3. 5-3. Mükemmel, mükemmel. 6-3 oldu. Ya böyle hızlı maç kazanırsak, yani böyle profesyonel oynarsak her maçı kazanırız ya. Rahat 53.500 taraftarız. Çok az kaldı 53.500 taraftara zaten. Bakalım gençler kaç taraftarımız var. 53.500 zaten bir el kaldı. Bu elde kazanırsam 53.500 taraftar oluyorum. Umarım kazanırız. Ve 53.500 taraftar oluruz. Tamam. Şöyle bir vuruş ve gol. Güzel. 2-0.
Şu anda 2-0 yeniyorum ama 2-1 oldu şu anda. Durum. 3-1 oldu. 4-1. Bu arada şu anda bayağı iyi oynuyoruz ha. Bayağı bayağı iyi oynuyoruz. O yüzden her maçı kazanıyoruz. Ne yapıyorsun ya sen de? Bu adam ne kadar noob lan. 5-2. Şimdi 5-3 olacak. İzleyin. Yok evet 5-3. Yok. 6-2 oldu. 6-2. Şu anda ben yeniyorum ama 6-3 olacak. Ne dedim? Olsun ya. Aynen öyle. Tamam. Güzel. Adamla biraz dalga geçmeyelim mi ya? Uy, bu gol tarih yazar be. Şimdi çift gol basacak. Yok. Çift golü yoktu adamın. Ne yapsın adamın çift golü yoktu. Çift golü yoktu. Şöyle bir vuruş ve gol. Aynen gol. 11-6. Gol atmaktan yoruldum ya. Karakter çok yüksek zıplıyor. Allah Allah. Neyse kazandık. Tamam güzel. Çok iyi. Çok iyi. 53.507 taraftar olduk. Bir de arkadaşlar kariyer modunda bir el atıp videoyu bitireceğim. Hemen arkadaşlar maça geçelim. Umarım yeniriz bu eli. Ve arkadaşlar %10 taraftar ödülünü de kazanırız. Şöyle bir adama küfür edelim. Şaka şaka. Küfür etme değil ya. O ne biliyor musunuz arkadaşlar? Adama kızdığınızı belli ediyorsunuz o emojide. O emoji yani küfür emojisi değil. Adama kızdığınızı belli ediyorsunuz. O kadar. Yani o emojide küfür yok. Anladınız mı?
Şöyle bir. Dur bir saniye. Lan ne oluyor? Neden özel güce basmıyor bu ya? Güzel. 2-1. Ya abi var ya. 3-1 oldu. Ben böyle yenilmeyi sevmiyorum biliyor musunuz mu? Ben yenilince sinirleniyorum. Lan ne yapıyorsun ya sen de? Buraya kadar sen kimsin ki buraya kadar geliyorsun? Ama bu gol. Net. Abi nasıl gol olmuyor ya? Nasıl bir oyuncu böyle ya? Şöyle bir gol atalım. Şöyle iki gol atalım. Güzel. 5-4. Şu anda çok riskli durum. Adam bütün özel güçlerini kullanıyor. Biz şimdi bu <laughs> adamı nasıl yenelim ya? Lan, lan nasıl? Abi ben böyle şansın içine ya. Cidden olamaz ya. Ama bu imkansızdı ya. Bunlar oyunu bitirmişler galiba. Bakayım şunlara. Bunlar oyunu bitirmiş. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de benden daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız. Ya boş verin ya. <laughs> Abone olmanız yeterlidir. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.